Merhaba, Lezzet Durağı kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzdaki lezzetli tarifimiz tavuklu taze fasülye. Malzeme detaylarını videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Uygun bir tenceremizi ocağımıza alalım. İçerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Üzerine 1 adet ince kıyılmış orta boy kuru soğanımızı da ekleyerek hafiften rengi dönünceye kadar kavuralım. Kavrulan soğanlarımızın üzerine bir parça tavuk göğsünü kuşbaşı şeklinde doğrayarak içerisine ilave edelim ve kavurmaya devam edelim. Hafiften rengi dönen tavuklarımızın üzerine 1-2 adet ince kıyılmış yeşil biberlerimizi ekleyerek kavurmaya devam edelim. 2 yemek kaşığı domates salçamızı da ekleyelim ve salçamızın kokusu çıkıncaya kadar iyice kavuralım. 1 adet doğranmış domates ekleyelim ve güzelce temizlediğimiz, kırdığımız yarım kilo kadar taze fasulyemizi de içerisine ekleyerek iyice kavuralım. Son olarak da içerisine yaklaşık 1 litre kadar sıcak suyumuzu da ekleyerek kısık ateşte 40-45 dakika kadar pişmeye bırakalım. Sonucunda nefis mi nefis, lezzetli mi lezzetli tavuklu taze yeşil fasülye yemeğimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.